Son bir hafta kaldı, aman oğlum biraz daha ders çalış baskısı ters de tepebiliyor. Onu unutmayın. Bir de şeyi söylemek lazım hocam. Ee, daha önce de programlarımızda söyledik. Bildiğiniz şeyi tamamen unutmak diye bir şey yok.
Evet.
Yani hani çocukların en büyük korkusu.
Uzun süreli hafıza da bekliyor o.
<laughs> Şimdi ben oraya girdim, heyecandan her şeyi unuttum. Olur mu? Olmuyor. Öyle zannediyorsun ama geçiyor. Değil mi hocam?
Evet.
Yani mesela en çok...
Sınavlarda en çok yanlış yapılan zaman ilk on beş dakikadır.
Hmm.
Bu ilk on beş dakikayı iyi geçirirse arkadaşlarımız gerisi kolay. İlk on beş dakikada yaptıkları, çözdükleri sorulara sonradan bakma imkanları olduğu zaman bakabilirler biraz. Ama e, temel şey şu, şu. Bir soruyla karşılaştınız çünkü sorular harmanlanıyor ya, her zaman böyle basitten zora doğru test karşımıza çıkmıyor.
Evet.
Bir sürü farklı, farklı kitapçık oluşturulduğu için en zor soruyla başlamak durumunda kalabiliyoruz. Çözemeyebiliriz. Hiç önemli değil.
Hmm.
Hemen bir işaret koyup devam edeceksiniz. İleride iki üç soru çözdükten sonra başka soruları çözerken o sorunun çözümü aklına gelir senin.
Hmm.
Yani bu sınavın enteresan da bir özelliği vardır yani. Ee, bir soruyu çözemedin diyelim ki, bir bakışta göremedin yani. Olur da biliyorsun ama ne yapacağını çıkaramadın.
Çıkaramıyorsun. Evet.
Birkaç soru çözdükten sonra o sorunun çözümü aklına gelir ve dönüp, dönüp o soruyu çözer, yürür devam edersin. Paniğe kapılmamak lazım.
Oradaki nüans panik olmamak değil mi hocam?
Evet. Paniğe kapılmayacak.
Panik olmamak. Yani çocuğunuza şunu söyleyin. Sen e, girdin sınava. Şimdi tabii liseye giriş sınavında yaş ortalaması da düşük.
Evet.
Heyecan çok. E, bir anda böyle her şeyi unuttun gibi geldi. Mümkün değil. Hiçbir şey unutmayacaksın de. Sakin olması için o hani derin nefes alma egzersizleri var hocam.
Evet.
Onlar fayda sağlıyor. Ee, değil mi?
Kesinlikle.
Hani nefes egzersizi.
Evet.
Yeter ki panik olmasın.
Yani ilaç kullanmak yerine ben her şeyin doğal yollardan çözümünün mümkün olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ee, dediğim gibi işte e, arkadaşlarımızın önce bir kendilerine güven kazanması gerekiyor.
Hı hı.
Kendilerine güvenecekler ve kararlı şekilde yürüyecekler artık. Bu bir yarışsa, yani şimdi tırnak içinde bir yarışsa, kimler direnirse, kimler çalışmaya devam ederlerse, kimler sabırla devam ederlerse onlar kazanacaklar.
Bir sıralama yarışı. Evet. Onu unutmayacağız.
Evet.
Ee, şeyi de unutmayalım sevgili izleyiciler. E, aileler için söylüyorum. Ee, çocuk yapabileceğinin en iyisini yaptığına inanıyor ise e, bu hayatta, bu, bu yolculukta alabileceği en iyi derslerden biri hocam.
Evet. Bugünlerde dediğim gibi işte bir karar vermeleri gerekiyor. Ya şimdiye kadar yaptıklarını yapmaya devam ederek, şimdiye kadar aldıkları sonuçları almaya devam edecekler.
Hı hı. Hı hı.
Veya sonucu değiştirmek için bir şeyleri değiştirip sonucun değiştiğini somut olarak yaşayacaklar.
Evet. Ee, zor bir hafta anlıyorum sizi, aileler için daha çok yutkunun.
<laughs>
<laughs> Değil mi hocam? Daha çok yutkunun.
Yani
Ee, daha az üstüne gidin. Biraz rahat bırakın. Ee, mesela çocuk ders çalışmak istemiyorsa da zorlamamak lazım hocam, değil mi şimdi son hafta?
tabii ki yani zorla olmuyor bu işler yani.
Ben çalıştım yeter derse de deneme sınavı yap dememek lazım.
Evet, zor, zor, zorlamanın bir alemi yok yani, zorlamanın bir alemi yok. Kendisi istemesi lazım.
İç motivasyonun harekete geçmesi lazım. İç motivasyonun harekete geçmesi için çocuğun yaptığı işi sevmesi lazım.
Evet.
Severek yapması lazım. Severek ve isteyerek yapıyorsa zaten iç içeride motivasyon yükseliyor demektir.
Evet.
Sizin de her yere başka bir şey yapmanıza gerek yok. Temel ihtiyaçları sağlayın yeter.
<laughs> Benim bir arkadaşım sürekli ders çalış diyor, tamam mı çocuğuna? <laughs> Diyorum ki böyle böyle nereye kadar yürüyecek? Diyor ki bana o dış motivasyonla çalışıyor diyor.
Ama işte o kalıcı olmaz bu.
<laughs> Böyle bir şey yok.
Kalıcı, kalıcı olmaz yani.
Olmuyor değil mi hocam?
Sürekliliği yok böyle bir şeyin.